Köz patlıcanlı enginar. sekiz adet enginar, sekiz adet patlıcan, bir demet dereotu, bir çay bardağı dolmalık fıstık, yarım su bardağı su, bir çorba kaşığı toz şeker, iki yemek kaşığı zeytinyağı, tuz, karabiber.
Nursel'cim şu anda e, hazırladık. Sen bunları lütfen soya dur. Ben enginarları koyayım tavamıza.
Köz patlıcanlı enginar için böyle bir küçük bir kahve molası verip şöyle patlıcanlarımızı közledik. E, enginarın üzerine, ya enginarı bence eskisi kadar değil. Herkes artık mutfağına soktu.
Evet evet.
Hani bir şekilde kuzu etli de yapıyorlar.
Kesinlikle.
Zeytinyağlı da yapıyorlar. Benim en sevdiğim portakallı pişiriyorum. Böyle inanılmaz lezzetli oluyor. Kokusu da çok güzel oluyor.
Süper bir, e, çok nötr bir tadı var. Bir de çocuklar sevmiyor diyorlar ama nasıl verdiğinize bağlı. Bence mesela Asya çok seviyor. Yumuşak ve nötr bir tadı var ya.
Çocuğa sen hani bu konuda bayağı artık uzmanlaştın bence. <laughs> Ee, ilk başta ne verirseniz bana kalırsa, hani daha küçücük yaşında ne verirseniz ona alışıyor damak tadı.
Estağfurullah.
Eğer siz işte belli bir yaşa kadar hiç enginarla tanıştırmazsanız, aa büyüdün artık hadi bakalım bu da enginar derseniz gerçekten yadırgar çocuk, benim fikrim.
Ben de öyle düşünüyorum. Bir de bizim beslenmemizle çok şey, doğru orantılı bir şey. Bizim yemediğimiz bir şeyi çocuğa da veremezsin. Çocuk senin sözlerini değil davranışlarını takip eden bir şey.
Aynen öyle. İşte kitap okuma alışkanlığı gibi değil mi? Hani evde kitap okunmuyorsa, aa kitap oku bak çok faydalı diyemezsin çocuğa.
Evet. Tuzumuz nerede? O da burada.
Evet.
Nursel'cim böyle bir Anadolu mutfağında gibiyim.
<laughs> Çok seviyorum çünkü ben.
<laughs> Çok çok hoşuma gidiyor.
Bayılıyorum.
Şöyle bir parça da su koyuyorum. Zaten özel bir şey yapmamıza gerek yok. Şöyle minicik kısık ateşte.
Biraz daha pişirsek olurmuş patlıcanları. Ya da daha patlıcanlar güzelleşmedi.
Şimdi karabiber, biraz şeker, biraz tuzumuzu tatlandıralım diye zeytinyağı ile koyduk.
Hı hı.
Kısık ateşte enginarlarımız pişe dursun. Ben şimdi aynen
Sen de yardım et. Bir de artık konsantrasyonun bozulmazsa şu e, konuya girmek istiyorum.
rica ederim.
Yeni anne olacaklar, böyle şu anda hamile olanlar vardır. İşte çocuğu oyun çağında olanlar mutlaka vardır bizi izleyen. Ne yapıyorsun? Neler yapıyorsun sen?
Şimdi ben e, aslında şöyle e, anne olduktan sonra Asya beş yaşında bir kızım var benim.
Kaç yaşında çocuğun? Hı hı.
Hem çocuğuma hem kendime katma değer yaratan bir yolculuk aradım. Baktım biri öyle yapıyor, biri böyle yapıyor. Bunlar bana uymuyor. Peki ben ne seviyorum? Bana göre bir çocuk hem beni hem çocuğu besleyen yol E, kültür sanattan, tarihten, yani biraz daha böyle değer odaklı bir dünyadan geçiyordu. Müzelerden, galerilerden ve bizim e, ülkemizdeki kadın arkadaşlarımızın pek çoğunun e, aslında var olan hazinemize pek e, rağbet etmediklerini gözlemledim. Ama ben bunları istiyorum. Yani çocuğumla müzeye gitmek istiyorum. Müzeye gidiyorum, kimse yok. Galeriye gidiyorum. Onlarca yıldır Karaköy'den eski İstanbul Bankası binası olan bugün bir kültür kurumudur. Kimse hiç yani bir kafasını uzatıp şöyle bir içeri girmiyor.
Biraz da çekiniyoruz galiba. Hani biz de orada cahil kalmaktan.
Evet. Estağfurullah. Evet, aynen, aynen.
Yok yok öyle. Yani ben mesela e, benim kızım e, çok sever öyle şeyleri. Onunla birçok sergiye gittik. Bazen böyle öyle şeyler soruyor ki e, cevap veremediğim zaman böyle bir kötü hissediyorum kendimi. Ama şöyle yapmaya başladım. Öncesinde gideceğim şeyle ilgili küçük bir araştırma yapıyorum. O zaman soru sorduğunda cevap verebiliyorum. Yani daha dolu gözükebiliyorum ona karşı.
İşte yani bu söylediğin nokta çok değerli bir nokta.
Hı hı.
Zaten ben şunu yapmak istedim. Ben bir kültür sanat programı yapayım ve benim gibi çocuk büyüten insanlara, hem kadınlara hem erkeklere e, kültür kurumlarını tanıtayım.
Hı hı. Hı hı.
Ve buraların aslında öyle korkulacak çok yüksek bir eğitim, bilgi gerektirmeyen, bilakis toplumun bütün kesimlerine açık kamusal alan olan, ol, kamusal alan olduğunu anlatayım.
Evet. Hı hı.
Ve böylelikle o mesafeyi kırayım, o çekinmeyi kırayım.
Sen şimdi e, kızınla birlikte böyle e, güzel sergilere gidiyorsun. E, müzeleri çeşitlendir mesela onu nereler?
Evet, müzelere gidiyorum. Ben e, yani e, ziyaret mekanlarımı kamusal alan olmalarına göre ayırıyorum.
Hı hı.
Mesela bir kelebek çiftliğine de gidiyorum.
Hı hı.
Çünkü çok e, müthiş bir yer, kelebeğin yaşam döngüsünü görüyorsun. İstanbul Oyuncak Müzesi'ne de gidiyorum, Sakıp Sabancı Müzesi'ne de gidiyorum, Beylerbeyi Sarayı'na da gidiyorum.
Bunu kayıt altına alıyorsun.
Ve bunu evet videolar çekiyorum, sosyal medyadan duyuruyorum. Yaptığım şey tamamen o mesafeyi, o çekinmeyi kırmak.
Hı hı.
Tam da senin söylediğin noktayı aşmak için ve çocuk büyüten insanlara ilham verebilmek için bunu yapıyorum.
Bence böyle hani çocuğunuzla hafta sonu ne yapsak diye böyle bir tribe giriyoruz ya. Hiçbir şey bulamıyoruz. En sonunda e, alışveriş merkezine gidiyoruz genel olarak. E, senin siteni incelediklerinde aa bak işte oyuncak müzesi varmış diye e, alıp çocuğunuzu gidebilirsiniz.
Tabii tabii.
Yani alternatif yaratabilirsiniz. Hani ben nasıl diyorum bugün ne yemek pişirsek derdinize son veriyoruz diyorum.
Evet.
O da senin çocuklarınla insanların böyle ne yapacağını bilemediğinde açıp bakalım Derya'ya hani evet.
Ya müthiş tamamlıyorsun beni. Ee, mesela yok sanılıyor. Yani insan insanoğlu kendi ezberine öyle bir tutuluyor ki sanki bilmiyoruz diye yok sanıyoruz.
Evet.
Oysa ki müthiş bir tarihin üzerine kurulmuş ülkedeyiz. Yani Anadolu ve e, tarihi yarımada olarak İstanbul'u da koyayım içine. Her taraf tarih ve kültür fışkırıyor.
Evet.
İstanbul'u ele alırsak müthiş zengin. Ben mesela Aşiyan Müzesi'ne gidiyorum, hiç bilmiyordum diyor.
Onlarca, yüzlerce, benim için bir kişi bile gitse, yani benim nazarımda hani iki kilo eti alıp onun evine gitsem, e, ha, o kadar makbule bir şey yapıyorum.
O kadar mutlu olacaksın. Evet.
Çünkü çocuklar yani bayılıyorlar. Annesiyle birebir vakit geçiriyor, babasıyla birebir vakit geçiriyor. İki, çocuklar aslında eğlenmekten, yani dünyaya geldiklerinde böyle ambalaj, çok renkli hayatlar bilmiyor ki. Biz onları o seviyeye çıkartıyoruz.
Biz de oyuncak müzesine e, komşumun bir çocuğunu alıp gittim ben de. Ben de ilk defa gittim oraya. O çocuğun yüzündeki o şaşkınlığı, hani böyle e, çok fazla bağış yapılmış e, oyuncak müzesine. Eskiden bin dokuz yüz elliye ait bir araba var mesela. Eskiden bin dokuz yüz ellide bu arabayla oynuyormuş çocuklar. Ne kadar şaşırdı, ne kadar. Ben de tabii ki çok şaşırdım. Benim de çok hoşuma gitti. Ya çocuğunuza bunu yaparsanız siz de bir anne olarak, baba olarak e, çok iyi hissedeceksiniz bence. Bir araya giriyorum.
Bir e, bu tabii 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 tabii.
Devam edelim konuya. Bunu ne yapacağız şimdi?
Şimdi bunu şu kaba alacağım ve karabiber ve tuzla.
Ben sana yeni bir kap vereyim. O şimdi ıslak ıslak olur.
Evet.
Şuradan şöyle ayağını acıtmayalım.
Tamam.
Şunu al.
Şu daha yeter sanki.
Nasıl istersen.
Çok kaybolmasın.
Ver onu. Sunumda birleştireceğin bir şey hazırlıyorsun kendine.
Tamam. Şimdi bir de kaşık alayım sana. Ha öyle.
Şunu da ben sana vereyim.
Şimdi e, patlıcanımız hazır. Bunu birazcık tuz ve karabiberle tatlandıralım.
Hı hı.
Olur mu Nursel'cim?
Olur.
Bunu e, pişen enginarlarımızın üstüne ha, koyacağız.
Sunumda
Üstüne dereotumuzu ve fıstıklarımızı da koyacağız. Harika, böyle mevsimlik ferah bir
dereotunu da doğrayalım.
doğrayalım. İstanbul Oyuncak Müzesi ile ilgili birkaç bir şey paylaşmak isterim.
Ne olur paylaş, evet.
Şimdi ben aynı zamanda orada rehberli turlar yapıyorum. Bir kere çok e, koleksiyonu çok değerli. E, yani iki yüz yaşında çeyrek bir kemanı ancak orada görebilirsiniz. E, aynı zamanda dünya tarihiyle oyuncak tarihini birleştiriyor.
Hı hı.
Yani siz orada aslında bir oyuncağı görüyorsunuz, eski bir oyuncak. Mesela merdiven tutan bir çocuk. bin dokuz yüz yirmilerin İngiltere'sinde çocuklara şey baca temizleyicisi olarak kullanılıyor çocuklar.
Hı hı.
Ve evet ve evet elinde merdivenle hep baca temizleyicisi olarak sokaklarda gezen çocukların dolayısıyla o dönem oyuncağa da yansıyor.
Küçüklüklerinden, minyonluklarından dolayı. Hı hı.
Hayat dışa vuruyor.
Evet. Hı hı.
O oyuncak mesela müzede var. E şimdi yani şunu demek istiyorum. Bir başka yaşam biçimini çocuk ancak müzeden görebilir. Kendi günlük hayatında çok daha sınırlı, çok daha küçük, tırnak içinde sığ bir yaşamın içinde.
Hı hı.
Oysa dünyaları müzeden alabilir. Anlatabiliyor muyum?
Aynen öyle. Zaten kurulmuş bir şey var orada yani. Götürürseniz zaten ufku genişleyecek çocuğun.
Evet, yani arkeoloji, yani eskiden kazı yapıldığını, eskiden kabilelerin olduğunu, bizden önce de bir hayat olduğunu ve bizden sonra da olacağını Müzelerle anlayabilir.
Hikaye okumakla eşdeğer söylediğin aslında. Canlı canlı böyle uygula, uygulaya uygulaya.
Evet, evet. Evet, evet. Çok somut.
Evet.
Müze çok somut. Yani çocuk büyüten insanların kendilerini çok sorumlu hissedip e, bence bu konuya e, benim hissettiğim heyecanla, yani ben bu öneriyi getirmek istiyorum arkadaşlarıma. Yani bu heyecanı hissetsinler. Çocuklarını götürsün.
Çocukların bir şeyi var ya böyle ikide bir e, oyun oynarken de bir şey yap. Ya hadi anne ya. Hadi yani böyle, böyle bir bir şey yapalım, oyun oynayalım, mutfağa girelim, gezmeye gidelim.
Evet, evet, hep hadi çık. Evet.
O yüzden sen e, hani çok da güzel bir isim koymuşsun, çok da güzel bir amaca hizmet ediyorsun.
Az. Evet, evet. Sağ olasın.
Bir anne olarak, bir kadın olarak gerçekten çok takdir ettim seni.
Sağ ol.
Konuya devam ederiz.
Tamam.
Aslında yemeğimiz tamamlandı. Gayet pratik, herkesin yapabileceği gördüğünüz gibi e, enginarımız pişiyor. Sunumda hepsi birleşiyor, o kadar. Tarifimizi tekrardan izleyin. Birleşmiş halini izleyin. Ee, biz de ikinci yemeğin hazırlığını yapalım.
Tamam.